Tarihin en cömert kız babaları. İş adamı Robert Miller, kızı Maria Cantal Miller'ı Yunanistan Prensi Pavlos'la evlendirdiğinde inanılmaz bir servet bağışladı. Çeyizinin toplam değeri 200 milyon dolardı. İnci işlemeli gelinliğin değeri ise 200 bin doların üzerindeydi. Çinli milyarder Wu Duanbiao, 2013'te kızı O için kesenin ağzını açtı. Yu'nun 155 milyon dolarlık çeyizinde bir Porsche, bir Mercedes, villalar, malikaneler ve dolgun banka hesapları vardı. Danimarka Kralı II. Frederik, İskoçya Kralı 6. James'le evlenen kızı Anne'e, 70 parçadan oluşan Orkney Adalarını hediye etti. Aragonlu II. Ferdinand, kızı Catherine'i 1501'de Galler Prensi Arthur Tudor ile evlendirdi. Kızı için hazırlattığı çeyizin bedeli 100 bin avronun üzerindeydi. Hollywood yıldızı Grace Kelly, Monaco Prensi Rainier ile evlendiğinde yüklü bir kraliyet çeyizi hazırladı. Cömert baba John Kelly, kızının çeyizi için 2 milyon dolar harcadı. Padişah 4. Mehmet'in kızı Hatice Sultan'ın dillere destan düğünü 14 gün sürdü. 86 katırla taşınan çeyizinde, incilerle kaplanmış, gümüş ve altın işlemelerle süslenmiş bir de yatak odası takımı vardı.